Salesforce, A/B testi ve pazarlama optimizasyonunu kolaylaştırır. İşletmeler, pazarlama kampanyalarının hedeflerini arttırmak için A/B deneylerini yapabilirler ve Salesforce bu süreçte işletmelerine yardımcı olur. A/B testleri, pazarlama kampanyalarının olanaklarını arttırmak için çok önemlidir. İşletmeler A/B denemelerini yaparak pazarlama kampanyalarının ne kadar etkili olduğunu ve hangi taktiklerin en iyi sonuçlarını görebilirliğini aktive eder. Salesforce işletme A/B deneme çalışmasına yardımcı olur ve işletmelere test sonuçlarını rapor etmelerine olanak tanır. Salesforce pazarlama optimizasyonunu da kolaylaştırır. İşletmeler pazarlama kampanyalarının hedeflerini arttırmak için Salesforce'u kullanırlar ve bu sayede araçları daha iyi hizmet sunmasına olanak tanır. Salesforce kurumsal pazarlama optimizasyonunu gerçekleştirmeye yardımcı olur ve bu sayede gruplarını ve etkinliğini gösterebilme şansına sahiptir.